Evet, bugün şalgam turşusu yapalım. Onun için bir kilo e, şalgam havucu ile beraber üç tane şalgam turbu aldım. Önce altına bir bardak bulgur koyacağım. Aslında bunu e, bir poşet, e, bir torbanın içinde koymam gerekiyor. Fakat şu an torbam olmadığı için böyle bismillah döküyoruz içine. Ve iki tane özelliği aslında iki tane baş soğanımız böyle. Bunları da atıyoruz içine. Bir tane sadece biber, acı biberim var. Ve bunu da koyuyorum içine. Şimdi şalgamlarımızı havuçlarını uzun uzundu şöyle kestim, küçülttüm. Bunları da hepsini içine koyuyoruz, böyle dolduruyoruz. beş litrelik bidona bir su bardağı ince bulgur. Şöyle aralarına da şalgam turbunu koyuyoruz. Şalgam havucunu koyuyoruz. Üstüne şalgam turbunu böyle bidonu dolduruyoruz. Şu anki o asitli şeyleri içmektense daha sağlıklı şeyler içmek daha faydalı. Şalgamın biliyorsunuz faydası çok. Evet, bunları hepsini koyduktan sonra bütün her şey malzemeler içinde. Malzemeler içinde bir tek en son kaldı. beş litrelik bidona kaç kaşık tuz koyacağız? beş kaşık tuzumuzu koyuyoruz. Tam beş kaşık tuz koymamız gerekiyor. Kaya tuzu olması gerekiyor. En son üstüne e, çeşme suyu koymayın lütfen. Çeşme suyu bozuyor. Arıtma dahi olsa içinde yine başka şey olabiliyor. Kimyasal. Onun için en iyi e, su içme suyundan koymanız gerekiyor. Tam doldurmadım, göstereceğim size. Şöyle üstünden biraz açık kalması gerekiyor ki bu mayalandığı zaman üstünden taşmasın. Ve bunun kapağını kapatıyoruz. Tam üç hafta bekledikten sonra açacağız ve turşumuz hazır olacak.
Sarımsağı içinde, bulguru içinde. Afiyet olsun. Evet, şalgam suyumuz tam yirmi sekiz oldu. Bismillah. yirmi sekiz gün oldu, açtık. Bir tadına bakalım. Köpük tutmadı. Gayet de güzel oldu. Bakın ne kadar güzel duruyor. Bismillah. Gerçekten çok güzel, tavsiye ederim size. Yapın. Kıvamı da tam. Tuzu, ayarı da tam verdiğim ölçülerde yaparsanız inanın ki muhteşem bir tadı ve görüntüsü var. Afiyet olsun. Bir daha içeceğim.